Merhaba, İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Oppo'nun Türkiye pazarında yeni satışa sunduğu Reno 4 serisinin giriş modeli Oppo Reno 4 Lite'ı inceliyoruz ve sunduğu özelliklere hep birlikte yakından bakıyoruz. Oppo Reno 4 Lite aslında adında Lite olsa da özellikleriyle çok light bir telefon değil. Öyle ki Oppo Reno 4 Lite modeli geçtiğimiz yıl Oppo'nun orta üst segmentte konumlandırdığı Reno 3 Pro 4G modelinde de kullanılan MediaTek Helio P95 işlemcisinden gücünü alıyor. Böylelikle Oppo Reno 4 Lite ile birlikte oyun oynarken, arayüzde gezinirken çok akıcı bir deneyim elde ettiğinizi söyleyebiliriz. Öyle ki birçok yüksek grafikli oyunu Oppo Reno 4 Lite'da oynayabilirsiniz. Reno 4 Lite'ın bunun dışında 8 GB RAM'i ve 128 GB'lık dahili depolama alanı bulunuyor. 8 GB RAM bir Android telefon için fazlasıyla yeterli. 128 GB'lık hafızada fotoğraflarınızı, videolarınızı, uygulamalarınızı tutmak için size fazlasıyla yeterli olacaktır. Dediğim gibi telefon aslında teknik özellikleriyle bir Lite modeli değil. Oppo Reno 4 Lite'ın tasarım detaylarına bakacak olduğumuzda telefonun arka yüzeyinde yine çift geçişli bir renk görüyoruz. Buradaki çift geçişli renk özellikle telefonun tasarımına dinamizm katıyor. Bence özellikle Oppo'nun gençleri hedefleyen bir modeli olduğunu düşünürsek Reno 4 Lite'ın tasarımı oldukça şık. Bunun dışında dörtlü arka kamera dizilimini aslında ilk olarak iPhone 11 modellerindeki dikdörtgen kamera diziliminde görüyoruz. Oppo burada 4 kamera koymayı tercih etmiş. Tasarım olarak Huawei P40 Lite modelinde andırdığını belirtebilirim. Ama hani sonuçta bu bir akıllı telefon. Bütün akıllı telefonlar birbirine benzeyebilir. Öyle ki zaten piyasada birkaç farklı kamera dizilimi var ve Oppo da bu modelde bu şekilde bir kamera dizilimi tercih etmiş. Oppo Reno 4 Lite'ın ekranına baktığımızda ise çift ön kameranın olduğunu görüyoruz. Kamera delikli ekran tasarımında da ön kameralar oldukça küçük bir alan kaplıyor. Böylelikle size kullanmanız için geniş ve ince çerçeveli bir ekran kalıyor. Ekran tarafında alt kısımdaki çerçeve birazcık kalın ama kalın olması iyi çünkü klavyede yazı yazarken biraz daha ekranın yüksekte olması hızlı yazma deneyiminizi daha da iyileştiriyor. Oppo Reno 4 Lite'ın 6.4 inçlik Full HD Plus çözünürlüklü AMOLED ekranında birçok Oppo telefonda olduğu gibi fazlasıyla güzel, ekran parlaklığı yeterli.
Görüntü kalitesi de iyi. Özellikle bu segmentte genellikle IPS ekranlar görürüz ancak Oppo'nun bu segmentte AMOLED ekran tercih etmesi siyah renkleri gerçek vermesini sağlıyor. Böylelikle de telefondan dizi izlerken, oyun oynarken çok daha iyi bir ekran deneyimi alıyorsunuz. Tabii ki Oppo Reno 4 Lite ne olursa olsun uygun fiyatlı bir telefon. Bu yüzden plastik bir gövdeye sahip. Ön tarafı da Gorilla Glass 3 cam teknolojisiyle korunuyor. Yine de gövde olarak bence çok kötü değil. Bulunduğu segmente göre gayet iyi bir malzeme kalitesi var. Aynı zamanda Reno 4 Lite'ın kutu içeriğinden bir adet de kılıf çıkıyor. Böylelikle telefonu kutudan çıkar çıkmaz darbelere karşı koruyabilirsiniz. Zaten aynı zamanda kutudan ekran jelatini uygulanmış bir şekilde telefonu görüyorsunuz. Reno 4 Lite'ın kamera performansı da bulunduğu fiyat segmentine göre başarılı. Öyle ki arka taraftaki dörtlü arka kamera diziliminde ana kameramız 48 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.7 diyafram açıklığına sahip. Diğer tüm lenslerimiz 2 megapiksel çözünürlüğünde. Bu lensler ne diyecek olursanız bir tane ultra geniş açılı lensimiz var. İki tane de derinlik algılayıcı lensimiz var. Böylelikle özellikle Oppo Reno 4 Lite'la portre fotoğraflar çekmenizde bulunduğu fiyat segmentine göre daha iyi oluyor. Reno 4 Lite 4K 30 FPS'te video çekebiliyor. Oppo Reno 4 Lite gece çekiminde çok fazla iddialı bir <laughs> telefon değil elbette ama bu tamamen bulunduğu fiyat segmentinden kaynaklanıyor. Zaten genellikle fotoğraf konusunda Oppo Reno 4 Lite fiyat segmentinde tercih edebileceğiniz en iyi akıllı telefonlardan biri. Ön kameraya geçtiğimiz zaman da yine çift ön kamera görüyorsunuz. Bunlardan biri 16 megapiksel çözünürlüklü, diğeri ise 2 megapiksellik derinlik algılayıcı kamera. Aslında bu derinlik algılayıcı kamerada portre fotoğraflar çekerken arka planınızın daha net sizden ya da nesneden ayrışmasını sağlıyor. Böylelikle daha iyi portre fotoğraflara imza atabiliyorsunuz. Reno 4 Lite'ın hafızası microSD kart desteğiyle arttırılabiliyor. Özellikle 128 GB'lık alan zaten fazlasıyla yeterli. Ama yine de fotoğraflarınızı SD kartta saklamayı tercih ediyorsanız bu özellik de hoşunuza gidecektir. Bununla birlikte telefon USB Type-C girişi üzerinden şarj oluyor. Günümüz standartı olan USB Type-C'ye Oppo'nun bu fiyat segmentinde de ayak uydurması güzel bir başarı. Merak edenler için de şunu da belirtelim. Telefonda 3.5 mm'lik kulaklık girişi de var. Yani sahip olduğunuz 3.5 mm'lik kulaklıklarınızı bu telefona bağlayabilirsiniz. Zaten kutu içeriğinden de 3.5 mm'lik bir kulaklık çıkıyor. Reno 4 Lite modelinde 4015 mAh kapasiteli bir batarya mevcut. Bu batarya kapasitesi telefonun özelliklerini de göz önüne aldığımız zaman günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Özellikle oyun oynasanız bile, dizi izleseniz bile telefonun bataryası sizin için rahat rahat yeterli olacaksınız. Tüm özelliklerini toplayacak olduğumuzda Oppo Reno 4 Lite kamerasıyla, teknik özellikleriyle, ekranıyla ve bataryasıyla 3599 TL'lik fiyat etiketiyle tercih edebileceğiniz en iyi akıllı telefon modellerinden biri. Bence bulunduğu segmentte kesinlikle Reno 4 Lite'a göz atmalısınız. Hatta daha yüksek bir fiyatlı akıllı telefon almayı düşünüyorsanız Oppo Reno 4 Lite modelini alarak bence aradaki farkla bir akıllı saat tercihinde de bulunabilirsiniz. Bu arada akıllı saatten de bahsetmişken bir süredir kullanmış olduğum Oppo Watch'un inceleme videosu da yakında inceleme.co'da yayında olacak. Bu videodan haberdar olmak için de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.